Başkanım. Fatih'im nasılsın? Çok büyük geçmiş olsun ya. Vallahi.
Geçmişte Doğru Yol Partisi Muğla Milletvekili olarak görev yapan Latif Sakıcı'nın oğlu Ahmet Sakıcı ve ekibi İyi Parti'yi ziyaret etti. Ziyaret hakkında konuşan İyi Parti İlçe Başkanı Fatih Çoban, parlamenter sistemi inşa etmek istediklerini söyledi.
Ekibiyle ziyaret düzenledi. Kendilerine göstermiş oldukları nazik ziyaretten ötürü teşekkür ediyorum. Tabii artık e, memleket yangın yeri, memleket büyük bir çıkmazda. Memlekette iyi bir şey olmuyor maalesef. Elimize attığımız elimizde kalıyor. E, bu gidişatla beraber Türkiye'de, Türk siyasetinde, belki Cumhuriyet tarihinde çok kısa bir süre içerisinde e, partiyi her geçen gün büyüten, çıtayı yukarıya taşıyan İyi Parti mevcut. Artık İyi Parti e, milli değerler üzerinden siyaseti kesinlikle geçmişte yapıldığı gibi yapmadan sadece vatandaşın derdi, sıkıntısı, siyasetin magazin kısmını elinin tersiyle iterek vatandaşın gerçek derdini kamuoyunda dile getiriyor, mecliste dile getiriyor. Bundan dolayı bundan dolayı artık İyi Parti Türk siyasetinde merkez parti haline olmaya başladı. Her kesimden vatandaşların takdirini topluyor. İnşallah e, sandığa artık çok az bir zaman dilimi kaldı. E, artık ister baskın seçim yapsınlar, ister erken seçim yapsınlar, ister zamanında yapsınlar. E, bu vatandaşın üzerine karabasan gibi çöken neydi belirsiz sistemi tekrardan defibela edip geçmişteki gibi iyileştirilmiş, güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemi inşa edeceğiz.
Küçük yaşlardan itibaren siyasetin içinde olduğunu söyleyen iş insanı Ahmet Sakıcı, Türkiye'nin zor günlerden geçtiğini belirtti.
Ramazan'da ee, Türkiye gerçekten e, başkanımızın dediği gibi çok zor günler geçiriyor. Çok sıkıntılı günler geçiriyor. Daha önce de çok sıkıntılı günler yaşadık. Ee, ben yaklaşık sekiz yaşından beri siyasetin içinde olan bir e, insanım. Babamdan dolayı. Onunla yıllarca kongrelerde, ilçe kongrelerinde, il kongrelerinde, akabinde Adalet Partisi'nin döneminde, on iki Eylül'de siyasi yasaklı olduğu dönemlerde bunları daha sonra Doğru Yol Partisi'nin kuruluş dönemlerinde, milletvekilliği yaptığı dönemlerde hep yanında olduğum için Bir takım atraksiyonlar yaşadığımız için, siyasi atraksiyonlar, artık bu konuda kendimi de zaten olgunlaşmış olarak kabul ediyorum. Siyasette partiler kendi aralarında çok ciddi e, kavgalar yaşayabilir. Bunların hiçbir tanesi devlete zarar vermez. Ama beceriksiz, kötü e, genel müdürler, kötü daire başkanları, kötü bürokratlar olduğu dönemlerde beceriksizlik, beceriksiz iktidar Türkiye'ye zarar verir.